Bir virüs var elbet karşımızda, belki bu zor günlerde geçecek belli ki. Önlem almalıyız, evde kalmalıyız. Eğer bir olursak koronadan korkmayız.
Dünyada salgın var. Korona Covid-19. Artık benim de ülkemde. İnsanlık için, virüse dur demek için önlem al. Evde kal.
Dünya koronavirüsü tehdidi altında. Çin'de yayılan virüs tüm dünyaya yayıldı ve ülkemize de geldi. Bizler de önlem amaçlı kendimizi evde izole ediyoruz. Ben kendimi açıkçası şarkılarla, müziklerle çok ifade edebilen bir insanım. Sosyal medya içinde evde otururken düşündüm ki bir şarkı besteleyeyim. Besteledik. Şarkımızda sözler açıkçası gerçeği yansıtıyor ve umut dolu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir şekilde geçecek bugünler, elbette geçecek ve geçmesi için de en az hasarla geçmesi için de önlem almalıyız. Bunlar nedir? İşte elimizi dezenfekte etmek. Şu andaki röportajımızı bile biz 1,5 metre neredeyse aramızda mesafe var. Mikrofonla dahil olmak üzere. Bunlar da bir önlemdir. Dış teması keserek, bunun yanı sıra evde kendimizi izole ederek bunları şey yapacağız. Tabii ki alışverişe çıkıyoruz veya bunun yanı sıra dışarıya çıkmamız gereken zamanlar oluyor. Çalışması gereken kişiler var. Geldiğimizde bu dezenfekte yöntemlerini uygulayıp sonrasında tekrar evdeki yaşantımıza devam edersek çok fazla sorun olacağını düşünmüyorum. Tüm bu virüse yakalanan hastalara şifalar diliyorum ve bunun yanı sıra tüm sağlık çalışanlarına ayakta alkışlıyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz onlara. Ben de bir sağlık çalışanı çocuğuyum. Annem hemşire. O da kendisi şu anda görevde. Hepsine sonsuz teşekkürler, var olsunlar. Son olarak tekrar şunu söylerim ki herkes kendi dili döndüğünce etrafını, çevresini bir şekilde uyarırsa bu önlemler, bu tedbirlere karşı bu hastalık çok hızlı bir sürede yeneceğimizi düşünüyorum. Ben şarkı yaptım. Şarkıyla, sözlerle, besteyle, müzikle bir şekilde duygularımı, dileklerimi sundum. Sizler de kendiniz diliniz döndüğünce lütfen çevrenizdekilere önlemleri, tedbirleri anlatın. Lütfen evde kalın.